I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran Yüksel'e pardon, tamam. Arkadaşlar ben Baran Yüksel'le Minecraft Pide hangisi hangisi yemiyor. Kaç tane arkadaşlar, sanırsam 9. bölümüm. Her neyse. Bugün de değişik olsun dedim. Şarkıyla birlikte oynayacağım diye. Arkadaşlar hani 12.1 full çıktı ve ben onda oynuyorum. Arkadaşlar gerçekten çok güzel böyle image işareti aldım. Image işareti bence daha güzel oluyor böyle yani bilgisayardaki gibi ve ya bilmiyorum, image işaretine alıştım böyle bir iki kere oynadım, sonradan alıştım. Yani image işaretinde de zaten mesela şu adamı vuracağım ya, o adamın üstüne tutmam lazım. Öyle bir zor ama gerçekten de güzel oluyor yani. Kaç dakika kalmış? Konu belirlemedim yani. Normal boş yani. <laughs> Yani konuşacağız. O yüzden tamam, başlayalım. Şöyle koş abi. Gençler biraz lag var. Bakın lag'ı görüyor musunuz? Lag var. Uf, tamam Allah. Şimdi şu adamı kesin abi. Bunun göğüslüğü iyi. Aynen. Yok, taş kılıcı var ama ya, boş ver. O adamı boş ver. Ha? Bakın işte çok lag var. Yani gerçekten de lag oluyor. Şimdi sen gelsene buraya bak. Abi gördünüz mü? Ya oğlum ne oluyor ya? Şu nereden çıktı? Öldürdük bunu. Bu da bitti. Bakın. Olması lazım abi. Bu kadar vurdum ya. Of be. Az canım kaldı. Çok lag. Harbiden çok lag. Lan. Gelsene sen buraya. Ya bu ne ya? İnternetin sıkıntısı mı abi? Şunu al abi. Ay yanlış aldım. Neyse dur. Kesin normalde neyse. Ya bu ne lagdır ya.
Tamam burada. Kaldı 7 kişi. Vallahi lagla kesiyorum. Bak. Deli etme adamı. Her neyse. Şunları gidip kırarak gitmeyi seviyorum. Neyse. Ortada adam var mı? Yok abi. Yok ortada adam. Ne yapacağız? Şöyle bir acele mi yapsam? Bakın şöyle size göstereyim. Böyle benim ismimi tam göremiyorlar. Yani ben hiç göremiyorum da onlar tam göremiyor. Çok az görünüyor. Böyle zaten görünüyor da diğer türlü görünmüyor. Gerçekten o çok güzel. Abi ses kıstım. Ben şu eğilmeyi çok severim. Bu işte eğilmek shift. Benim ayarları değişik yalnız. Şu shift sağda. Sağda shift. Neyse. Kaç kişi kalmış abi? 4 kişi kalmış. Aha adam gördüm abi. Adamın ismini gördüm. Durumu iyiyse keser beni. Oha. Demir kılıç mı lan o? Ha? Demir kılıç mı o? Keser oğlum ya abi, keser. Ama canı belki. Bir arkadan iki tane geçelim, sonra olmasa kaçarım. Arkalıyım şimdi. Abi şimdi Ajan X'de öldüreceğim. Aa, gördün mü abi? Görme. Geldi abi. Bakın. Yarım kalp. Öldüm zaten. Öldüm. Öldüm. İşte canım olsa öldürürüm bu adamı. Keserim. Lan. Hayır. Kesti abi. Keser. Yani lag görüyorsunuz mu? Neyse. Biraz daha atayım abi. Veya dur. O zaman gençler bu videonun tanıtım videosu olarak kabul edin. Atacağım yani bu videoyu. Bu videoyu böyle çıkmadı ama olsun yani son 3 kişiye kadar oldu. Yani lag, canım olsa adamı öldürürdüm ama canım yoktu. O yüzden bu videoyu atacağım gençler. Yani kusura bakmayın video çıkmadı ama atacağım, atmak zorundayım yani. Çünkü o kadar uğraşıyorum. Her neyse. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.